Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben bugün gördüğünüz gibi hastanedeyim ve ömrüm için 3. ilaç alışım damar yolundan. Şöyle damar açıldı ve şu an saat ilacımı aldığıma göre 10.30 falan var. Sabah 8'deydi randevum. Biz buraya geldik. Şöyle üçer üçer veriliyor ilaçlarım. Daha demin hiçbir şeyim yoktu arkadaşlar ama şimdi o kadar bir yorgunluk çöktü ki çok yoruldum. Yorgun yapıyor daha doğrusu, yoruldum değil. Sesim de nasıl geliyor hiç bilmiyorum. Böyle bir açılış yapayım dedim arkadaşlar ama ben şimdi yatacağım çünkü göz kapaklarım ağırlaşıyor. Böyle açılışı yapayım, inşallah sonra tekrardan görüşürüz. Ben şimdi yatayım, bana Allah rahatlık versin.
Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Ben en son hastanede görüştüm sizinle ve orada kamerayı kapatmıştım. Çünkü yine ben o ilaçların etkisiyle bayağı bir yormuştu beni. Ve yine bir iki gün uyudum arkadaşlar. Ağrım yoktu ama yorgunluğum vardı. Bayağı yormuştu beni. O yüzden uyudum. Ve bugün günlerden cumartesi, 2 gün sonra tekrardan kamerayı açtım ve karşınıza geldim. Şimdi nasılım? Elhamdülillah şimdi çok iyiyim. İbo ile beraber alışverişe çıktık. İbo ile beraber alışverişe çıktık ve benzin aldık. Alışverişimiz de bitti. Şimdi eve doğru gideceğiz. Yalnız ilaç aldığım gün doktor yine benden her seferinde olduğu gibi hastanede kan tahlillerim yapıldı. Kan tahlili olduktan sonra ben yukarı çıkıp ilacımı aldım. Ondan öncesinde benden aşı defterini istemişti doktorum ve aşı defterini götürdüm arkadaşlar. Doktor bana bir tane aşı yaptı. O aşı da zatürreye karşı, bizim bağışıklık sistemimiz düşük olduğu için çabuk hastalanabiliyoruz, çabuk grip oluyoruz diye, olmayalım diye neydi bu?
Lungenentzündung olmasın diye.
Türkçesi lunge, Akciğer İltihabı, yani dediğim gibi zatürreye yakalanmamak için aşı vurdu bana.
Akciğer. İltihap.
Aşı deniliyor yani, evet, iğne.
Aşı.
Aşı, evet. Onu yaptı ve onun etkisi de vardı arkadaşlar ve kolum hala acıyor. Doktor söyledi zaten 2-3 gün sürer dedi ağrısı. Bakalım bugün 3. gün. Perşembe gittiydim. Bugün cumartesi dediğim gibi. Neyse, hayırlısı olsun inşallah, ömrüm içinde şifa olsun diyorum. Ve sizlerden yine güzel yorumlar, güzel dualar geldi. Tekrardan Rabbim kabul etsin dualarımızı. Rabbim tüm hastalarımıza da yardım etsin inşallah.
Böyle arkadaşlar, biz eve doğru gidiyoruz. Alışverişim bitti. Şimdi de Almanya Hamburg'da geçen gün yağmur yağıyor demiştim videomda. Ve şu anda günlük güneşlik, çok sıcak, aşırı bir sıcak var. Ama yine yağmur sıcağı gibi bunaltıcı değil mi bu nemli hava?
Aynen.
Basınçlı bir hava var. Öyle yani. Bakalım. Evde tekrardan görüşürüz inşallah. Gelir gelmez hemen şuraya tencereme sütü koydum. Süt mayalayacağım arkadaşlar. Yoğurt mayalayacağım. Yoğurdum kalmadı. Bir de akşamdan şöyle nohut ıslattık. Nohut yemeği yapacağım. Şöyle kapağını aralı yapayım çünkü taşıyor. Buzluktan şöyle azıcık kıyma çıkardım. Bugün etli falan yapmayacağım. Kıymalı yapacağım. Şuraya da işte yoğurt tenceremi yine ayarladım. Yoğurdumu mayalayacağım. Gitmeden de buzdolabımı sildim şöyle. Şimdi hemen alışverişlerimi yerleştireceğim. Fişini de çektim buzdolabının. Öyle temizledim. Azıcık da açık bıraktım. Hava alsın dedim. Kurudu içi. Şimdi yerleştireceğim. Ondan sonra dolabımın fişini takacağım arkadaşlar. Biraz bu temizlik istemişti. Hemen sileyim dedim sabah kalkar kalkmaz. Kahvaltıdan sonra dolabı da sildim. Şimdi bakalım sıra sıra işlere gideceğiz. Evet, bir de şöyle alışverişlerimi göstereyim. Bir tane şu kıvırcıktan aldım. 2 paket tost ekmeği aldık.
Bir tane karpuz aldık.
Evet. Geleceğim karpuza doğru. Bir tane şu. Esasında 2 paket aldım. Biri ezilmiş. Onu hemen lavaboya koydum. 2 paket şundan aldım. Domates, şeri domates. 2 paket biber aldık yine. Türk bakkalından bir paket
Paket aldık.
mantar. Aynen mantar. Yine patlıcan aldım. Şöyle bir paket çikolata aldım. Şöyle 2 tane krema. Şlaksane. Şöyle kalem börek için üçgen yufka aldım. Arkadaşlar burada Almanya'da taze yufka yok. Hiçbir bakkalda taze yufka yok. Mecbur bunları alıyoruz. Bazen içi küflü falan da çıkıyor. Bakıyoruz hep. Eğer küflü çıkarsa atıyoruz ama bu iyiye benziyor. Bazen de o kadar sert geliyor ki çok sert, böyle taş gibi açılmıyor yani. Evet, bir de şöyle domates aldım. Bunu da Türk bakkalından aldım. Aldi'ninki hoşuma gitmedi. Şu torbada da soğan, patates var. Açmak istemiyorum onları. Şurada 2 paket Zava krem. Eğer burada hava yine düzgün giderse yarın pikniğe gitmeye niyetimiz var arkadaşlar. Bakalım nasip. Eğer güzel olursa hava, orada patates haşlayacağız. Pardon, közde patates yapacağız. Bunu koyuyorlar çocuklar içine. Közde patatesin içini bu sosla yiyorlar. Şöyle çekirdekli ekmek kestirdik. Bir pakette böyle aldım. Şöyle iki paket çubuklu sulardan aldım. Portakal suyu. Evde yağım kalmadı. En son şey zamanı almıştım arkadaşlar. Şu korona için büyük bir alışveriş yapmıştım ben. Orada ya 2 ya 3 karton almıştım. Kartonda 15 adet oluyor. Ama bitti. Yağlarım bitti. 2 şişe var. Yedekleme şunları alayım dedim. Yine bakıyorum Angebot olursa, yani indirim olursa yine kartonla alacağım. Çünkü ben kartonla alıyorum. Şöyle bir şişe maden suyu aldım. Küçükleri tercih ediyoruz. Büyükleri açıyoruz. Bekliyor çabuk bitmediği için. Böyle küçük aldık. Yine sularımızı aldık arkadaşlar. Her hafta sonu biz şişelerle, kolilerle sularımızı alıyoruz. Geçen demiştim Kaufland'dan karpuz aldık diye. Yine aldık arkadaşlar. Geçen 10 liraydı. 9.90'dı. Ama şimdi arkadaşlar 6.66 idi. Bir tane şöyle büyük bir karpuz aldık. Geçen aldığımız güzel çıkmıştı. İnşallah bu da güzel çıkar. Bir tane de şöyle tava aldım. İçinde de kırıntı vardı. Bunu Aldi'den aldım arkadaşlar. Şöyle. Bunu benim elimde olan tava. Bu tavadan çok memnunum. O yüzden görmüşken alayım dedim. İbo 12.90'dı değil mi? 12.
99.
İşte 13 euro. 13 euro arkadaşlar. Evet ama sanırsam kalmadı. Sonunu ben aldım. Belki almak isteyenler çevresindeki Aldi'ye baksınlar. Ve en büyüğü.
Hem sonunu sen alıyorsun hem de bakacaklar, öyle mi?
Yani tüm Aldi'lerde bitti diye bir şey yok. Onu demek istiyorum.
Ya ya.
Benim alışveriş yaptığım yerde bitti.
Tabii tabii.
Bir de bu en büyüğü arkadaşlar. Bence 28 mi? 28'den de büyük bu. Bayağı bir büyük. Sularımızı da aldık. Dediğim gibi bu haftaki alışverişim bu kadardı. Rabbim bereketini versin.
Arkadaşlar bir de şöyle çiğ köfte yaptım. Etsiz çiğ köfte. Bana içinde et yasak olduğu için et koymadım. Şöyle İlknur da marulları yıkadı, dışarıdan aldım. Alışverişten yani. Şurada yemeğim kaynıyor. Nohut yemeği. Şurada da İlknur pilav yaptı. Kızım pilav yaptı. O güzel tutturuyor. Yoğurdumu da mayaladım. Şimdi İlknur lavabonun etrafını toparlıyor. Bizler yemeğe geçeceğiz. Arkadaşlar biz akşam üzeri dışarı çıktık. Şöyle bir,
Bak burası kullanılmıyor.
evet kapalı.
Her yer şey ekinler bak taşların arasına tutmuşlar.
Yemek yedik arkadaşlar. Sağ solu toparladık. Hava daha aydınlık. Şöyle bir dışarı çıkalım dedik. Geçen gün gelmiştik ya arkadaşlar. Bilenkenezi demiştim. Oralara geldik yine. Çocuklarla.
Burası kullanılmıyor.
Şöyle. Tam karşımızda deniz. Banklar da var.
Çekirdek yememiş. Bak lan Türkler gelmiş buraya Emine.
Türkler mi? <laughs> Türkler gelmiş çekirdek yemiş burada. İbo bizde de var çekirdek.
O bizde de var canım. Bizde.
Aynen. Şöyle bir oturalım dedik. Yanımıza da çekirdek bir de su aldık. Şöyle karşısı da direkt deniz.
Ya ya bisiklete ya da şeyle.
Burası da çok güzel arkadaşlar. Sessiz, sakin yer.
Gel otur bak var.
<laughs>
Gördün mü? Hı? Sana diyorum.
Yok görmedim.
Bak.
Ay cid. Aa, nein. İbo eve gidelim mi?
Ne gel? Gidelim.
Arkadaşlar burası sümüklü böcek dolu.
Lan dolu dedin de 3 tane var.
Nerede?
Hayır onun arkası gelir devamı.
O insan yiyenlerden ama dikkat et Emine, elini kaptırmayasın.
Bakın. Ay İbo yapma.
O insan yiyor, dikkat et.
İki tane de şurada var. Biri şu. Biri şu. İbo çok var burada.
Evet. İnsan yiyor ha. Dikkat et. Bir kaptı mı bacağını bırakmaz da.
Anne gittim.
Allah korusun.
Ben şöyle bir <laughs> arama yapayım. Var mı sümüklü böcek?
Ya çok fena dikkat et. Ta kemiğine kadar
İlknur ayağının altında.
bitirir seni vallahi.
<laughs> Yok yok kızım yok, şaka yapıyorum.
Kemik suyu Emine.
Ya İbo dalga geçme, korkuyorum ben cidden sümüklü böceklerden.
Tamam dikkat et. Ben onu bağladım, bir şey olmaz ondan.
Ay vallahi huylandım şimdi.
İpe bağladım onu. Tazmaya aldım o sümüklü böcekleri.
Dur şu arkalara da bakayım bir.
Tazmaya bağladım, korkma karı.
Yok, görünürlerde yok.
Yok yok.
Tek şunlar şu.
Dikkat et saldırmasın da.
Dur şu sandalyenin altına da bakayım.
Kemiğini bırakır vallahi.
Dalga geçmeyin ya.
Aha 3 tane var.
3 tane evet oğlum. Neyse bakın kızlar ben ne getirdim arkadaşlar.
Alın.
Çekirdek getirdim. Türk olduğumuz, buraya geldiğimiz belli olsun değil mi bu?
Evet.
Kuş sesleri cıvıl cıvıl, çok güzel. Hem biraz gezmiş olduk. Geçen gün yine videosunu yapmıştık. Oraya yürüyerek çıktık çocuklarla. Şimdi biraz daha aşağısına indik. Burada da banklar boştu. Buraya geldik. Şöyle birazcık cıvıltıları dinleyelim.
Veda.
<laughs> Veda dur daha.
Ha.
Arkadaşlar biz devam oturuyoruz. Havanın kararmasını bekleyeceğiz. Burada çok güzel. İnsanlar da gelip geziyor, dolaşıyorlar.
Tövbe tövbe.
<laughs> Korktun mu?
<laughs> Ben de aynısını düşündüm.
Hayır.
Ne?
Adam geçir göğüsleri vardı.
<laughs> Aynısını böyle düşündüm.
Tövbe estağfurullah, tövbe.
Tövbe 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 tövbe. Tövbe tövbe.
Ya hayır, siliyoruz burayı.
Hayır ya. Tövbeden geldik işte. Allah Allah.
Ben bence olmayacak bir şey.
Silmiyorsun.
Tamam.
Anam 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 anam. O da ne?
Gemi. Evet, şunu da alalım.
Oha.
Bak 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 bak.
Ay, renkleri güzel.
Anam tanker. Tanker.
Ne tankeri bu? Tanker mi cidden?
Hı.
Gemi?
Tamam gemi de tanker yani. Tanker gemisi. Ya. Isırmasın ama Emine.
Anne, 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 bu böcek ayağında geldi.
Geçen ben bu gemiyi dışarıda mı buldum?
Ayağına geldi.
Hayır hayır, yok yok.
Anne ayağına geldi diyorum.
Hayır yok kızım.
Çok.
Anne ayağına geldi.
Ya bir dakika, tankeri çekiyor.
Bağladım lan onu ben.
<laughs>
Anne kayboldu cidden geziyor şu an.
Geziyor evet ama nerelerde acaba?
Dikkat et o Emine. Kemiğine kadar insanı yiyor vallahi.
Korkuttunuz beni. Nasıl
Tamam biz buradayız.
Burnuna girdi.
geri dönecek mi?
Burnuna girsin.
Tövbe yarabbim. İlknur bak döverim seni.
Kulağına girsin daha doğrusu.
Arkadaşlar benimle dalga <laughs> geçiyorlar.
Yok.
Bak dalga oradaydı. Yakalandım. Çekirdek çıktı yok.
Evet.
Bak üstüm başım doldu kız.
<laughs>
Veda diyor muyduk mu şimdi?
Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bir başka videoda inşallah görüşmek üzere.
Rica ederim.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Tamam, beğeni yapmayı unutmayın.